Ya öyle şey yok. <clears throat> Öyle bir şey yok abi. Hani bakalım.
Siktir git amına koyayım. Bu çalışsın var ya, götümü siksin.
Yeah, boy.
Anan arvadın. Ulan ben bu mekaniği nasıl düşüneyim amına koyayım?
Hah, bokumu bulursun. Wow.
Why are you running? Why are you running?
Sen şimdi görevini mi yaptın kardeşim? Öyle mi oldu?
Allahu Akbar.
Senin ben amına koyayım.
Oğlum ben vallahi akıcı editleri seviyorum ya. Mesela bu editin benim için komik olmasına bir şeye falan gerek yok. Akıcı ya. İzliyorum böyle, kitleniyorum yani. Scoreboard yok mu? Ne maçı var ki? Maç mı var? Maç mı var? Ne maçı var mı mı? Vatan haini mi? Ha, siz Türkiye'den bahsediyorsunuz. Oğlum Türkiye benim için zaten bir maç değil. O zaten bir galibiyettir ya. Yenilse de yense de zaten ben bir Türk'üm ve sonuna kadar da arkasındayım ya. Ben de sandım takım falan diyorsunuz. Bak siz kime karşı duyar kastığınızın farkında değilsiniz. Benim öğrettiğim şeyleri bana karşı kullanmayın chat. <laughs> Bana karşı kullanmayın. Vallahi kastı dedi birisi. <laughs> Ya bugüne kadarki en büyük duyarını takdir ettim. Öyle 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 öyle. Öyle öyle. İyi dedin kral. Tamamdır. Tamamdır. Scoreboard'umuz ayarlanıyor. Ee, scoreboard'umuz ayarlanıyor. Yine otomatik olarak hemen maçla ilgili ya var ya şu hizmet de nerede var ben artık bilmiyorum ya chat.
Ben artık bilmiyorum. Nerede bu hizmet? Ulan Barış da bir sürü şey yazmış. <clears throat> Neyse bakarız ona da. İyi dedin kral. <clears throat> Seni T V'ye alalım direkt. Yak. Biz T V adamı değiliz abi.
Fortnite.
Doktoru bu arada Türk editlerine bir daha alma abi. Çünkü yeter artık. Bu kadar prim yapıldı Türkiye'den ve Türkler üzerinden. Doktormuş, ninjamış bence artık şey yapma yani. Ya gerçi. Aynı izlemiştim benzeri bir şey. Aynı video biliyor musun? Müzik hocası mıydı? <clears throat>
Damn, son.
Ya
Hayır.
Havuç dolu bir torbaya kaktüs yaprağıyla on beş kere vurmak. Geliştirmiş. İnternet beni çok kötü bir hale getirdi.
Oo, kadının kafasını ezdim. Ulan bugün izlediğim filmlerden hep sahneler görüyorum ya. İnanılmaz. Gençliğim aklıma geldi, yemin ediyorum. Ee, açıyorsun, izliyorsun. Ondan sonra Ananı avradını sikeyim ya. Ayrı bir boyutu ya.
Abi ben Suriye'den gelmişim. Suriye çok karışık. İş var mı çalışayım?
Dalağını sikerim senin ha.
<laughs> Sonu çok iyi olmuş. Sonu çok iyi olmuş. Senin editler bu kadar güzel olmuyor. Yeger duydun mu? Kendi kanalına gelince mükemmel mükemmel editler. Yok lan benim kanaldaki düş- bir düşündüm dur dur. Şimdi adam maaşı arttırır. Ayıktırmayın çok iyi olduğunu. Ay ayıktırmayın maaş artar. Tamam şey yapmayın. Çok çok dillendirmeyin. Çok dillendirmeyin abi.
Aa bu şey değil mi bizim çocuk? Aynen, kanser edeni yapan. Üçü mü çıktı? Haydi abi, I R L'i kısa tutacağız abi. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim arkadaşlar, bir dakika, alo. Emre? Dur bir dakika, Discord'un sesi gelmiyor. Giriş aygıtı, çıkış aygıtı. Hiç de anlamıyorum ya, bir de anlamış gibi yapıyorum. Bir dakika dur. Ben Discord'u kapatıp geri açayım. Allah Allah, dududun sesi geliyor. Dududun ama kendisi gelmiyor. <clears throat> Scoreboard geliyor oğlum. Geliyor şimdi birazdan, scoreboard burada. Hayır, şu an video bitmişti de uyumasınlar diye yapıyorum. Alo.
Ali.
Hadi.
Ee, arkadaşlar daha yeni yayın açtım saat on. Ben bir iki video var, onları izleyip geleceğim, tamam mı? Yatmayın.
Yarrayı.
Bay bay.
Oyun falan oynayacağız bugün, G T A.
Üçlü, üçlü oyun geçiyoruz.
Biz roket oynuyoruz. Birazdan sıkılırız. Birazdan sıkılırız Kemal.
G T A G T A.
Üçlü oyun geçiyoruz abi.
Öpüyorum. Geliyorum birazdan.
Öp.
<clears throat>
Öpüyorum Kemal abi.
Neremden?
Haydi öptüm. Manyak gol atmadım ama.
Gıdından.
Tamam.
Gıdından.
Tamam.
Tamam. <clears throat> Haniye. Haniye maç. Haniye maç. Maç geldi demiş. Haniye. M C yaralı şişman ne lan? Benim Minecraft nickim ne olsun ya? Yarrak oyunda. <laughs> Pardon. <laughs> Pardon. Pardon. Aile izliyor abi. Saat daha erken. Pardon pardon. E tamam oğlum, şey link doğru. <clears throat> Allah Allah. Dur bakayım bir sıfırlayacağım.
Aha. İşte bu be. Ulan var ya manyak çocuk bu ya. Link yasağı şöyle alayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tabii ya. Tabii ya. Hem de var ya otomatik. Otomatik hem de. Eyvallah canım. <coughs> Eyvallah eyvallah. <clears throat> Hemen bakalım abi. Hemen bakalım Emirkan'ın da videosuna.
Oğlum zamanı geriye alıyor. Zaman geriye aksın.
Şükrü beni sikecek.
Döndük mü şu an?
Selena değil miydi?
Lan manyak parasını ödemişim ya. Haydi onu sikeyim. Siktir git lan bu evden.
Amca şimdi ne olmuş? Dolar yükselmiş mi? Bana ne amına koyayım? Zaten hep Prime'la sab oluyor. İşte bu. Ara
Silah fırladı amına kafama silah.
Lan şunu al artık. Lanet olsun. Sık sık tanka sık. Bir bomba atsa belamı siker. Aa, tank öldüren.
Bu gördüğünüz tank öldüren İkinci Dünya Savaşı'nda yüzlerce tankı öldürmüştür.
Ananı sikeyim. Gerizekalılar nasıl tokuşuyorsunuz ya?
Hi, Phil Swift here for Flex Tape, the super strong waterproof tape.
Ben bu arada hiç küfür etmem Tony Stark. Senin anan sikişiyor. Oğlum. Vallahi var ya fenalık ha. Emirkan da fenalık ha. Vallahi diyorum. Buyur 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 buyurun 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 buyurun. Manyak bir şey bu çocuk ya.
Benimle.